Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Aydın Evler'deyiz. Çelik kapımızda zor açılıp kapanma problemi var. Kapı açılıp kapanmıyor, sürtüyor. Şimdi parolamız neydi? Tek el iki parmakla açıp kapatmamız gerekiyordu. Şimdi yükleniyorum. Açılmıyor. Kapımızı kendimize doğru çekip o şekilde açıp kapatmamız gerekiyor. Şu anda çok büyük bir problem değilmiş gibi gözüküyor oradan, farkındayım ama bu büyük bir sorunun habercisi. Kapı ağırlığından dolayı, ufak yer hareketlerinden dolayı yavaş yavaş eğilmeye başlıyor ve öne doğru, pervaza doğru geliyor ve kapıyı sıkıştırıyor. Bunun bir adım sonrası ani bir deprem anında kapı bir anda oturup içeriden dışarı çıkmanızı engelleyebilir. O yüzden şimdi Tolga Ustam'la birlikte kapımızı yine aynı eski günlerdeki gibi ilk kurulduğunda olması gerektiği gibi tek el iki parmakla açılır hale getireceğiz. Hadi bakalım. İşlemlerimizi tamamladık. Yine bir Tolga Usta klasiği. Kapımız sorunsuz bir şekilde tek el iki parmakla sorunsuz bir şekilde açılıp kapanıyor. Tolga Ustam, ne yaptık? Bunu da sen anlat.
Evet, anlatalım. Menteşeleri yaklaşık iki iki buçuk milim geri aldık. Kapımızın karşılıklarını tek tek frezeledik. Boşluklarını düşürdük.
Kapımız ağır bir kapı. Biraz sarkmıştı. Ustamız
Ee, kapımızın bir de şu boşluğunu bizim için çok önemli Ümit Usta. Sebebi ne? Şuradaki kapı boşluğu.
deprem durumlarında eğer kapı boşluğu olmazsa, birbirine yapışık olursa oturabilir kapı ve çıkışı zorlaştırır, belki de imkansız hale getirir.
Süper.
O yüzden zaten o ayarı yaptığınız zaman kapı sorunsuz bir şekilde kapanıp tek el iki parmak, ki sol elim terste kalıyor şu anda, ona rağmen rahatlıkla tek el iki parmakla açılıp kapanabilir hale geliyor. Evet, sizin de kapınızda sürtme problemi varsa, kapınız zor kapanıyorsa, açılmıyorsa, kilitlemekte zorlanıyorsanız, basit bir sorun demeyin. Daha büyük bir sorunun habercisi olabilir. Hazır bu aşamadayken daha ekonomik şekilde bu sorunu basitçe giderebilirsiniz. Bunun da en kolay yolu aşağıdaki numaradan ya da aşağıdaki linkten haftanın yedi günü yirmi dört saati bizi aramak. Çilingir Merkezi güvenli günler diler. Volkan Bey'in kapısının tamir işlemlerini tamamladık. Şimdi Volkan Bey bir test etsin. Bir de görüşlerini alalım. Buyurun Volkan Bey.
E, Şöyle bir test edeyim önce. Bakayım. Ee, Ümit Ustalara çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel oldu. Kapımı da temizlediler. Her şey e, çok çok güzel. E, çok sağ olsunlar, yardımcı oldular. Çok kibarlar. Fiyatları da makul. Tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.